Gündemin en sıcak maddesiyle başlıyoruz. Emekli maaşlarına ek zam beklentisi. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı Ankara'dan gelecek haberlerde. Elimizdeki kaynaklar son yapılan önemli bir açıklamayı ve perde arkasında konuşulanları masaya yatırmamızı sağlıyor. Buradaki amacımız yapılan açıklamaların satır aralarını okumak ve önümüzdeki günlerde emeklilerin neler bekleyebileceğini anlamak.
Kesinlikle. Özellikle reform vurgusu taşıyan son açıklamalar sadece bir ekonomik beyan değil, bu aynı zamanda siyasi bir sinyal niteliğinde. Şimdi bu sinyalin emekli maaşları için ne anlama geldiğini ekonomik veriler ve tabii siyasi beklentiler ışığında bir değerlendirelim.
O zaman hemen konuyu açalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2026 yılı bir reform yılı olacak şeklinde bir ifadesi oldu. Bu çok dikkat çekti. Bu ifade daha önce Çalışma Bakanı'nın da dile getirdiği o emeklilik sistemindeki reform beklentileriyle birleşince akıllara hemen şu soruyu getiriyor. Bu reform emekliler için ne vaat ediyor? Özellikle de en yakın zam dönemini nasıl etkiler?
Buradaki ilginç nokta şu ki 2026'ya işaret edilse de bunun etkilerini çok daha erken görmemiz olası. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında ekonomiye dair çizdiği olumlu bir tablo var. Büyüme rakamları, düşen risk primi, artan rezervler gibi veriler sıralandı. Mesela ekonominin bir önceki yılın ilk 9 ayında %3,7 büyüdüğü ve OECD ülkeleri arasında en hızlı büyüyen 3. ekonomi olduğu vurgulandı. Milli gelirin yıllık bazda ilk kez 1,5 trilyon doları aştığı belirtildi.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bir yanda bu güçlü ekonomik veriler sunuluyor, değil mi? Ama diğer yanda milyonlarca emekli maaşlarının alım gücü karşısında eridiğini düşünüyor. Bu reform sözü bu tablo içinde bir refah payı veya belki de bir seyyanen zam sinyali olabilir mi? Ankara kulislerinde bu konuda neler konuşuluyor?
Eğer bunu büyük resme bağlarsak 2026'nın aynı zamanda bir seçim hazırlık yılı olacağını unutmamak gerek.
Hı hı.
Bu nedenle emeklilerin taleplerinin göz ardı edilmesi pek beklenmiyor. Kulislerde özellikle Haziran ayında başlayacak olan ikinci zam dönemi için çok güçlü bir artış yapılacağına dair beklentiler basına sızmaya başladı bile. Ama asıl acil mesele Ocak ayında bir refah payı verilip verilmeyeceği.
Peki ya mevcut tartışmalar? Özellikle sosyal medyada görüyoruz, sadece en düşük emekli maaşına yapılacak bir artışa karşı büyük bir tepki var. Bu durum, yüksek prim ödeyen emekliler arasında bir adaletsizlik algısı yaratıyor sanki. Size göre bu tepkiler karar mekanizmasını nasıl etkiler?
Bu çok önemli bir soru, çok önemli.
Çünkü ortaya çıkan tablo şu: en düşük emekli maaşına belki %30'a varan bir iyileştirme yapılırken, daha yüksek prim ödemiş SSK ve Bağkur emeklisine %12, memur emeklisine ise %18 civarında bir enflasyon farkı verilmesi, fazla prim ödeyen cezalandırılıyor mu algısını doğuruyor.
Evet, tam olarak bu.
Bu tepkilerin görmezden gelineceğini sanmıyorum. Zaten uzun süredir memur emeklileriyle SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarının eşitlenmesi formülü de masada olan bir konu.
O halde tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani emekliler en net cevabı ne zaman alabilir? Önümüzdeki sürece dair beklenti nedir tam olarak?
Tüm veriler önümüzdeki haftanın kritik olacağına işaret ediyor. Yapılacak bir toplantı var. Bu toplantıda sadece en düşük emekli maaşına yapılacak artışın etki analizi konuşulacak.
Etki analizi.
Evet, yani bütçeye maliyeti ne olur, diğer emeklilerde nasıl bir beklenti yaratır? Bunlar. Hemen ardından da tüm emeklileri kapsayacak bir refah payının masaya yatırılması ve miktarının değerlendirilmesi bekleniyor. Kararın bu toplantıların ardından netleşmesi ve açıklanması büyük bir olasılık.
Özetle, Cumhurbaşkanı'nın reform çıkışı, olumlu ekonomik tablo sunumu ve kamuoyunda oluşan eşit zam baskısı, tüm bunlar emekli maaşlarıyla ilgili kararın eli kulağında olduğunu gösteriyor. Gözler önümüzdeki hafta yapılması beklenen o kritik toplantılardan çıkacak sonuçlarda olacak.
Kesinlikle ve bu süreci takip ederken akılda tutulması gereken son bir düşünce var. Açıklanacak olan rakam sadece bir maaş artışı mı olacak yoksa 2026 için vaat edilen ve sistemdeki adaletsizlikleri, o prim maaş dengesizliğini gidermeyi hedefleyen daha kapsamlı bir reformun ilk adımı mı? Yaklaşan dönem bu sorunun cevabını da bizlere verecektir. Gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz.
Gündemin en sıcak maddesiyle başlıyoruz. Emekli maaşlarına ek zam beklentisi. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı Ankara'dan gelecek haberlerde. Elimizdeki kaynaklar son yapılan önemli bir açıklamayı ve perde arkasında konuşulanları masaya yatırmamızı sağlıyor. Buradaki amacımız yapılan açıklamaların satır aralarını okumak ve önümüzdeki günlerde emeklilerin neler bekleyebileceğini anlamak.
Kesinlikle. Özellikle reform vurgusu taşıyan son açıklamalar sadece bir ekonomik beyan değil, bu aynı zamanda siyasi bir sinyal niteliğinde. Şimdi bu sinyalin emekli maaşları için ne anlama geldiğini ekonomik veriler ve tabii siyasi beklentiler ışığında bir değerlendirelim.
O zaman hemen konuyu açalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2026 yılı bir reform yılı olacak şeklinde bir ifadesi oldu. Bu çok dikkat çekti. Bu ifade daha önce Çalışma Bakanı'nın da dile getirdiği o emeklilik sistemindeki reform beklentileriyle birleşince Akıllara hemen şu soruyu getiriyor. Bu reform emekliler için ne vaat ediyor? Özellikle de en yakın zam dönemini nasıl etkiler?
Buradaki ilginç nokta şu ki, 2026'ya işaret edilse de bunun etkilerini çok daha erken görmemiz olası. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında ekonomiye dair çizdiği olumlu bir tablo var. Büyüme rakamları, düşen risk primi, artan rezervler gibi veriler sıralandı. Mesela ekonominin bir önceki yılın ilk 9 ayında %3,7 büyüdüğü ve OECD ülkeleri arasında en hızlı büyüyen 3. ekonomi olduğu vurgulandı. Milli gelirin yıllık bazda ilk kez 1,5 trilyon doları aştığı belirtildi.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Bir yanda bu güçlü ekonomik veriler sunuluyor, değil mi? Ama diğer yanda milyonlarca emekli maaşlarının alım gücü karşısında eridiğini düşünüyor. Bu reform sözü bu tablo içinde bir refah payı veya belki de bir seyyanen zam sinyali olabilir mi? Ankara kulislerinde bu konuda neler konuşuluyor?
Eğer bunu büyük resme bağlarsak 2026'nın aynı zamanda bir seçim hazırlık yılı olacağını unutmamak gerek.
Hı hı.
Bu nedenle emeklilerin taleplerinin göz ardı edilmesi pek beklenmiyor. Kulislerde özellikle Haziran ayında başlayacak olan ikinci zam dönemi için çok güçlü bir artış yapılacağına dair beklentiler basına sızmaya başladı bile. Ama asıl acil mesele Ocak ayında bir refah payı verilip verilmeyeceği.
Peki ya mevcut tartışmalar? Özellikle sosyal medyada görüyoruz, sadece en düşük emekli maaşına yapılacak bir artışa karşı büyük bir tepki var. Bu durum, yüksek prim ödeyen emekliler arasında bir adaletsizlik algısı yaratıyor sanki. Size göre bu tepkiler karar mekanizmasını nasıl etkiler?
Bu çok önemli bir soru, çok önemli. Çünkü ortaya çıkan tablo şu: en düşük emekli maaşına belki %30'a varan bir iyileştirme yapılırken, daha yüksek prim ödemiş SSK ve Bağkur emeklisine %12, memur emeklisine ise %18 civarında bir enflasyon farkı verilmesi, fazla prim ödeyen cezalandırılıyor mu algısını doğuruyor.
Evet, tam olarak bu.
Bu tepkilerin görmezden gelineceğini sanmıyorum. Zaten uzun süredir memur emeklileriyle SSK ve Bağkur emeklilerinin maaşlarının eşitlenmesi formülü de masada olan bir konu.
O halde tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani emekliler en net cevabı ne zaman alabilir? Önümüzdeki sürece dair beklenti nedir tam olarak?
Tüm veriler önümüzdeki haftanın kritik olacağına işaret ediyor. Yapılacak bir toplantı var. Bu toplantıda sadece en düşük emekli maaşına yapılacak artışın etki analizi konuşulacak.
Etki analizi.
Evet, yani bütçeye maliyeti ne olur, diğer emeklilerde nasıl bir beklenti yaratır? Bunlar.
Hemen ardından da tüm emeklileri kapsayacak bir refah payının masaya yatırılması ve miktarının değerlendirilmesi bekleniyor. Kararın bu toplantıların ardından netleşmesi ve açıklanması büyük bir olasılık.
Özetle, Cumhurbaşkanı'nın reform çıkışı, olumlu ekonomik tablo sunumu ve kamuoyunda oluşan eşit zam baskısı, tüm bunlar emekli maaşlarıyla ilgili kararın eli kulağında olduğunu gösteriyor. Gözler önümüzdeki hafta yapılması beklenen o kritik toplantılardan çıkacak sonuçlarda olacak.
Kesinlikle ve bu süreci takip ederken akılda tutulması gereken son bir düşünce var. Açıklanacak olan rakam sadece bir maaş artışı mı olacak yoksa 2026 için vaat edilen ve sistemdeki adaletsizlikleri, o prim maaş dengesizliğini gidermeyi hedefleyen daha kapsamlı bir reformun ilk adımı mı? Yaklaşan dönem bu sorunun cevabını da bizlere verecektir. Gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz.